Sayın Sağlık Bakanımız da söylediği gibi 20'den fazla ilimizde 200'e yakın vatandaşımızda mutant koronavirüs görüldü. Ayrıca geçen haftaya kadar sadece İngiltere'den gelen mutant alt suş gözükürken dün Sayın Bakanımız Afrika'dan ve Brezilya'dan da gelen alt suşların görüldüğünü söyledi. Demek ki virüs, mutant virüs ülkemizde de maalesef giriş yapmadan öte farklı yerlere görülüyor. Yayılma riski artıyor gibi düşünmek gerekiyor. Tabii mutant virüsün en büyük sorunu daha bulaşıcı olması. Daha bulaşıcı olması da önlemlere en az bir kat daha fazla dikkat etmeyi gerektiriyor açıkçası. Eğer aşı olduk ya da işte havalar daha güzel, zaten süreçte iyi gidiyor diye düşünürsek görüyoruz ki geldiğimiz rakamlarda 5.000'lere kadar inmişken günlük vaka sayılarında önce 6.000'ler sonra 7.000'ler ve dün itibariyle de maalesef 8.000'lere çıkmış durumdayız. Tabii bunun iki nedeni olabilir. Bir, hafta sonlarında veya akşam saatlerinde kısıtlamalara uymamak, turistik tesislerde ya da evlerde bir araya gelmek, maske, mesafe kurallarına uymamak, ortamı havalandırmamak ve tabii burada mutant virüsün de etkisi olmuş olabilir. İyi değerlendirmek gerekiyor. Geldiğimiz noktada biliyorsunuz hep söylüyoruz. Koronavirüs süreci çok dinamik bir süreç. Her gün yeni bir şey çıkıyor diye vatandaşlarımız düşünebilirler. Gerçekten de öyle. Çünkü virüsün mutasyon yapması beklenen bir durumdu. Ama yapmasıyla beraber hemen önlemler alındı. Uçuşlar kısıtlandı biliyorsunuz. Yurt dışından gelen vatandaşlarla ilgili hem mutant virüsün olduğu yerlerden gelen uçuşlar durduruldu. Gelen yurt dışından vatandaşlarla ilgili karantina süreçleri uygulanıyor. Ama maalesef virüsün yayılımı söz konusu olabiliyor. O yüzden tam şu an içinde bulduğumuz zaman hazır aşılamaya başlamışken, belli bir mesafe almışken, 2 milyondan fazla vatandaşımızı aşılamışken önlemlere daha çok uymak, kurallara daha çok uymak zamanı. Tabii farklı kısıtlamalar olabilir mi? Bunu düşünmek gerekiyor. Yani mutasyonun çok görüldüğü, özellikle yoğun olduğu yerler varsa bu illerle ilgili kısıtlama yapılabilir elbette. Ama şu an için böyle bir durum söz konusu değil çünkü Türkiye'nin her yerinde var. Yani bir ilçede, bir mahallede görülmüş olsa biliyorsunuz daha önce bu yaşandı. O mahallenin karantina alınması söz konusu olabilir ama bu vatandaşlarımızın zaten tedavileri içerisinde evde sürenler var. Tedavileri hastanede sürenler var. Yani bildiğimiz izolasyon karantina koşullarında tedavileri devam ediyor. Evet, bazı esnaf grubumuz gerçekten çok zorlanıyor. İnsanlarımız evde kalmaktan çok sıkıldılar ama zor zamanlardan geçiyoruz. Elbet bir hal çaresi bulunacaktır. Elbet koronavirüs süreci de tamamlanacaktır ama şimdi kısıtlamaları gevşetmenin zamanı değil, hepimizin de şahit olduğu üzere. Böyle bir durum var aslında. Tabii bu İngiltere'deki bilgiye göre konuşmak gerekiyor. Bize sınırlı sayıda vatandaşımıza şu an tespit edildiği için İngiltere'deki bilim insanları mutant koronavirüs suşlarının daha bulaşıcı olduğunu ama ölümle ilgili çok bir değişik olmadığını söylüyorlar. Ama bir kısım bilim insanları daha çok yeni yapılan yayınlar var. Ölüme de etki yaptığı ile ilgili, yani öldürücü etki yaptığı ile ilgili bilgilere sahipler. O yüzden bir belirsizlik hakimken en doğrusu temkinli olmaktır bu süreçlerde. Ülkemizde de görüldüğüne göre temkinli olalım biz. Öldürücü artıyor mu değişmiyor mu buna bakalım ama aşikar olan bulaştırıcılığın daha fazla olduğu.
Peki hocam diğer virüsler, yani Güney Afrika ve Brezilya'dan gelen mutant virüslerle ilgili neler biliyoruz?
Onların da bulaştırıcının yüksek olduğu ile ilgili dünyada bilgi var. Bizde çok az görüldüğü için henüz bir şey söylemek mümkün değil açıkçası. Dediğim gibi ama temkinli olmak lazım. Yeni bir şey. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta bugünden itibaren sağlık çalışanlarının ikinci doz aşılaması başlıyor. Tam bir ay önce Perşembe günü başlamıştı sağlık çalışanlarının aşılaması. Sağlık çalışanları yine kısa zaman içerisinde ben yine 5-6 gün içerisinde aşılamayı tamamlayabileceklerini düşünüyorum. Çünkü geçen sefer de öyle olmuştu. 7 gün 8 gün öngörülmüştü ama 800 binden fazla sağlık çalışanımız 6 gün içerisinde aşılanmasını tamamlamıştı. Önümüzdeki hafta başlarsa bir sonraki haftaya kadar onların aşılanması ikinci dozu tamamlanır. Ama biliyoruz ki en yoğun antikor düzeyini ilk aşıdan 7 ile 8 hafta sonra ulaşılıyor. Yani o yüzden aslında burada sağlık çalışanlarımız elbette bilinçler ama topluma bir mesaj vermek gerekirse birinci aşıyı olduktan sonra 4 hafta sonra ikinci aşıyı da olduktan sonra ondan 3 ila 4 hafta sonra en yoğun antikor düzeyinin oluştuğunu, aşı olduktan sonra rehavete kapılmaması gerektiğini de söylemek gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz mutasyon var. 20'den fazla, 20 civarında ilimizde, 200 civarında insanımızda mutasyonlu virüs görüldü. Mutasyonlu virüsün de en önemli özelliği daha fazla bulaş olduğuna göre artık bu noktadan sonra vatandaşlarımızın kapalı ortamda bir araya gelmekten çekinmeleri gerekiyor. Hafta sonuna şurada az bir zamanımız var. Hafta sonu kapalı ortamda birden fazla ailenin bir araya gelmemesi, turistik mekanlarda birden fazla ailenin bir araya gelmemesi, ev kiralama, hafta sonu bir arada olma, tatil yapma gibi yaklaşımlardan kesinlikle kaçınılması gerekiyor.